Arkadaşlar bu ülkede Kürt yoktur, Laz yoktur, Çerkez yoktur, Türk yoktur, azınlık yoktur. Halkların tamamı İslam medeniyeti, İslam siyaseti, İslam kültürü ve diniyle yoğrularak bir millet oluşturmuştur. Bunun adına Müslüman Türk milleti denir. Bu Müslüman Türk milletinin içinde Laz'ı var, Çerkez'i var, Arap'ı var, Kürt'ü var, hepsi var. Boşnağı var. Biz buyuz. Onlar halk. Halkı kimse inkar edemez ki. Yani sen organlardan meydana görüyorsun ama adına insan diyorlar. Koluna insan demezler, ayağına insan demezler, kafana insan demezler. İnsan kafası derler. İnsan ayağı derler. Ya bizi inkar ettiler. Benim aptal oğlum seni nasıl inkar edecek? Bu bünyenin bir parçasısın. Aptal. Oyuna geldin. Oyuna geldin. Gelmeye devam ediyorsun. Kaderin Filistinlinin kaderi olduğu zaman eyvah ne yaptım diyeceksin. Ama son nefeste şehadet getirmenin de bir faydası olmadığı gibi senin de bu çırpınışta hiçbir faydan olmayacak. Bunun için kendine gel. Kürt Türktür, Laz Türktür, Çerkez Türktür, Boşnak Türktür. Aynı zamanda biz hepimiz Kürtüz, Lazız, Çerkeziz. Halk olarak buyuz. Ama millet olarak Müslüman Türk milletiyiz. Hacı Bektaşi Veli Hazretleri'nin nesliyiz, devamıyız. Olay bu ya. Ha bunları da ben söyledim Türkiye'de, yanlış anlamayın. O zaman Haydar Hoca Türkiye'de ne biliyor musunuz? Birliğin harcıdır. Formülüdür. Haydar Hoca budur. Efendim Haydar Hoca istesen de inkar edemezsin. Dilini keserler. Öyle mi? Kestiler mi? Yok canım.